Evet. Köyden geldim. Kahvelerimi de yaptım. Eşimle şöyle güzel bir kahve keyfi yapalım. Günü, geceyi sonlandıralım. Manzaramız bu. İncin top oynuyor. <laughs> Ne yapalım yavrum ya? Söylemesem canım durmayı işte. <laughs> Yalan mı söyleyeceğim şimdi? He? <laughs> İncin top oynayı. Biz buraya alışamayız yavrum. Biz eninde sonunda cennetimize geri döneceğiz. Burası saray gibi olsa gene hayır yok. Biz gene çalı kuşu gibi çalı dibi diyeceğiz. <laughs> Evimizi arayacağız. Yapacak bir şey yok. Eninde sonunda o ev bizim olacak. Ben burada kapatıyorum. Eşimle şöyle güzel bir kahve keyfi yapalım.